Benim soyadım İstanbul, ablamın da soyadı doğal olarak bir zamanlar İstanbul'du. Ta ki evlenene kadar. Evlendi, soyadı Ankara oldu. Şaka değil. Düğün davetiyesi, düğün davetiyesi değildi sanki. Şehirler arası otobüs bileti gibi. İstanbul-Ankara yolcusu kalmasın.
Merhaba. A, a, merhaba. <laughs> Merhaba. E, ben Ezgi. Ha, evet, Aktaş olan. <laughs> Ha? A, anlamadım. Üç kere arda arda mı? Tamam. Aktaş, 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 Ak.
Soyadımla dalga konusunda bir ansiklopedi çıkabilir. Şaka yapmıyorum, ciddiyim. Mezarcı kardeş. Esprisine gülünmeyen adam. Sen de mi gömüt kazıyorsun bacım? Diyenler de var. En kötüsü de şu boksör müdür nedir? Undertaker. Lanet olsun dostum, senin yüzüne çok alay edildim. Her türlü gömme işi bizde olduğu için sıkıntı yok.
Benim soy ismim Belge. Bunu duyan eskiden şunu derlerdi. Takdir belgesi mi, teşekkür belgesi mi? Artık okumadığım için ne belgesisin, garanti belgesi mi? <laughs> Ben...
Yani ayıptır söylemesi, biraz hava atar gibi olacak ama Göktürk Selim Kılıçaslan.
Kendi malınmış gibi yaslan.
Göktürk Selim Kılıçaslan, kendi malınmış gibi yaslan. Hadi tribünlerde oturanı görmeyeceğim.
Soyadım Öge. Genelde de şöyle oluyor. He, hangi öge cümlenin ögeleri mi? Bu ne yani? Hayır, komik değildi. Ne tarafa dışlıyoruz? Bu ne? Git buradan. Git.
Zonguldak'ta üniversite öğrencisi yirmi bir yaşındaki Onur Kuduz, alay konusu olan soyadını mahkeme kararıyla değiştirmiş. Oğlum kuduz geliyor, kaçın lan. Senin tedavin yok mu? Tam da dalga geçilecek soy ismi.
Benim en merak ettiğim şeylerden bir tanesi benim soyadımın hangi kafayla koyulması. Hani yok böyle bir kafa. Duymaz nedir lan? Böyle büyük malzeme yok. Sağır duymaz uydurur. Oğlum buna boşa konuşmayın, bu duymaz. Sonra diyorlar akrabalardan niye uzak bu çocuk? Oğlum başta hata yapmışsınız.
Bizim okulda bir kız vardı. Bir kız. Soyadı Başaran'dı. Biz ona Kaşaran derdik. <laughs> Allah affetsin, çok da yakışırdı kendilerine. Ona ithafen çekiyorum bu postu. <laughs> Umarım denk gelirsin.
He, dedem kaşık yapıyordu. He, biz kaşık satıyorduk. Ne olmuş?
Özge Teber koyayım da teber.
<laughs> Geber. Bir daha söyle.
Özge.
Özge Teber koyayım da geber.
Özge Teber koyayım da geber. Ne oldu lan? Manyak.
Bence bu efsaneydi.
İre muz diyorlar, İre banana diyorlar, İre çilek diyorlar. Ulamayı öğrendiğimiz güne lanet ettim. Kullanıcı adımı değiştirdim, Uzirem yaptım. Şimdi de ben buradan Uzirem.
Benim soyadım Kazak. Beni ilkokul, ortaokul ve lisede kimse adımla çağırmadı. Tüm hocalarım süveter diyordu bana. Bir de şu var. Soyadımız ne acaba? Kazak.
Bu giydiğimizden mi?
Bak benim soyadım Alperoğlu. Bana ortaokul ve lisede Alpella diye sesleniyorlardı. Hocalarım bile Alpella burada mı burada diyordum. Hepimiz alışmıştık artık. Bir nevi dalga geçmiyorlar aslında. Ya benim gibi tatlı bir çocuk Alpella gibi bir markayla özdeşleşmiş. Daha ne isterim?
Açıl, bir açıl, ben geldim. Oh, önce soy ismimi söyleyeyim. Bir şey söylerseniz kötü olur. Şimdi Özen gel. Yaren Özen gel. Duyamadım. Evet, özenip gel. Başka? Çok doğru. Özü engel. Yani bir şey de demiyorum, haklılar.
Ya şimdi benim soyadım üzerine dalga geçilmiyor. Ama soğuk espriler çok yapılıyor. Hani soyadım Çiçek diye ha bana Ayşe Böcek demenin manası ne? Zor, ne diyeyim.
Benim genelde soyadımdan dolayı dalga geçen insan çok olmuştur. Aksoy, soy, portakalı soy. Murat Boz gibi, Boz, Aksoy.
Evet sayın soyadı mağdurları. Eminim soyadınızla sizin de dalga geçilmiştir. Buna eminim. Benim soyadım Tetik. Bana şarjör diyen mi ararsın? Silah diyen mi ararsın? Ta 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 öldün çıkmış diyen mi ararsın? Bunun gibi şeyler işte. Sizleri de bekliyorum.
Soyadımla değil de adımla çok dalga geçiyor. Hayır ben ne yapayım, sanki adımı ben Yazgül'ü koydum. Adın ne? Yazgül'ü. Kışgül'ü. Şu artık Kışgülü demekten vazgeç. Ne olursun.
Valla benim soyadımla şöyle dalga geçiliyor. Dalga geçilmiyor aslında da. Soyadımı duyanlar genelde şunu kullanıyor. Ayşegül Özcanlı çok canlı. Özcanlı çok canlı. Canlı canlı, özü canlı. Hep böyle söyleniyor. Bu bir dalga mıdır bilmiyorum tabii. Benim soy ismim güzel ama ya.
İlkokulda ve ortaokulda bana çok lakap takarlardı. Özellikle de erkekler. Dillerinden kurtulamazdım. Soyadım Özçelik benim. Bana ağır çelik derlerdi. Çelik kafa derlerdi. Çelik tencere derlerdi. <laughs> Ya ne günlerdi ya. Keşke yine çocuk olsam da beni yine öyle çağırsalar.
Benim soyadımla dalga geçilmedi ama arkadaşlarımın soyadlarıyla geçilen dalgalar vardı. Bir tane arkadaşımın soyadı Kart. Hangi kart diye çok dalga geçtiler. Hatta yeğeninin ismi İdeal'de, soyadı da Kart. E ne oldu? İdeal Kart.
Ya soyadım Kareli olduğu için insanlar genelde Kareli Çay Fabrikası'nın sahibi misin deyip anında zengin sıfatı koyuyorlar. Onun üzerinden yürüyorlar, dalga geçiyorlar falan. Çok sempatik gelmiyor açıkçası ama onlar zevk alıyor. Yani ilginç.
Merhaba, ben Mustafa Çakar. Evet, soyadım Çakar. Şu zamana kadar soyadımla dalga geçen hiçbir insan olmadı. Aksine, hmm, wow, hu, ş, Şakar. Çakar mısın, çakmaz mısın? Gibi askerdeki komutanlarım bile bana Çakar derken mutluluk duyuyorlardı. Soyadımı seviyorum.
Bak şimdi benim soyadım Kartal. Bunu zaten buradaki birçok insan biliyor. Benim soy ismimle geçilebilecek dalga belli. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Ben söyleyemedim. Yani bunu nasıl olur da söylüyorlar bilmiyorum. Ama bu şekilde dalga geçiyorlar. Hayır nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Adım Emre Tosun. Zaten bunu direkt dediğimde sana kosun, buna kosun, ona kosun diyorlar. Sanki bu soy ismi ona buna koymak için koyulmuş bana. O değil, bana bile koyuyor bu soy ismi. Vay be. Thanks büyük dede.
Buket sevilmiş. Seni kim sevdi? Ahaha ne kadar komik. Sağ ol. Sağ ol ya. Ya da şu var. Buket sevilmemiş.
Ne kadar yaratıcı abi. Sen neymişsin ya? Sen burada harcanıyorsun.
Şimdi haliyle benim ismim Özgür. Soy ismim de Kemancı. Hadi soy ismimle şu şekilde dalga geçiyorlar. Keman çalmayı biliyorsun. Keman yayı girsin bir taraflarına gibisinden. Ama daha doğrusu ismim ve soy ismimi nickname sananlar var. Özgür Kemancı.
Kanka, soyadın Cansın ama çok canlısın. Esprinizin ya.
Adım Onur, soyadım Şereflioğlu. Küçüklüğümden beri bu yaşıma kadar yok şerefsiz oğlu <laughs> diye böyle diyen insanlar vardı. Mallık bende. Ben niye onlarla dalga geçmedim?
Kanka senin soyadın yanlış olmuş. Sait kızı olmalıydı. Yok yok kanka, senin babanın adı Sait mi? Alıştım. Alışıyorsunuz.
Soyadım Horoz. İlkokulda ö, ürü ö diye mi çağrılmadım? Lisede horoz gel buraya diye mi çağrılmadım? Emine Dursun, sen geç.
Mine Ünal, Mine Ünal mı? Evet, sen de haklısın be canım. Gerçekten çok komik yani. Mahallecek güldük şu an sana. Bravo. Ayakta alkışlıyorum. Amuda kalkıp.
Ya şimdi benim soyadım Korkmaz. E zaten haliyle yani söylenen şeyleri düşünebiliyorum. Aa sen gerçekten hiçbir şeyden korkmuyor musun? Korkmaz mı? İşte yani insanın soyadı Korkmaz olunca hani hiçbir şeyden korkmuyormuş böyle falan gibi bir raks.
Bir gün arkadaşım hane anketinde bir bayana anket yapmış. Bayanın adı soyadı Kezban Bıyıklı. Gel de dalga geçme.
Ay benim soyadım tam dalgalık yani, bıyık çünkü. <laughs> Pos bıyık, pala bıyık, bıyık, Mister Bıyık. Allah'tan erkek değilmişim. Herhalde bacaklarıma kadar bıyığım olurdu.
Birileri benimle dalga geçemiyor. Yalnız ben dalga geçer gibi anlatmak zorundayım. Adamların eline kozu ben veriyorum yani. Soyadım İrvem. Eminim ki sen bile anlamadın. İrvem, İrvem. İşte anlamayan insanlara kirvem demek zorunda kalıyor. Ne kirvesi, kirvemiyiz. Nedir ya? Salın bu.
Özçelikçi, üvey değil misin yani? Nasıl ya? Ha, komik.
Ortaokulda hiç sevmediğim bir kız vardı. Hazır mısınız? Soyadını söylüyorum. Koyan. Yanlış duymadınız. Koyan. Gerçekten. Adı Ceren'di, soyadı Koyan. Ceren, Koyan.
Yani benim soyadım Özyer, Serdar Zeki Özyer. Çok yer diyorlar mesela. Bazen bok yer falan diyorlar, uyuz oluyorum. Bir de kamu kuruluşlarında genelde çok yanlış yazılıyor. Özger, Özveren, Özcer. Böyle bir şey hiç anlamıyorlar Özyer.
Çeken. Neyi çeken? Kimi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun? Hayırdır?
O konudaki tacımı kimseye vermiyorum. Çünkü ilkokuldan beri büyük bir dram yaşıyorum. Soyadımla acayip dalga geçiyorlar ama niye böyle bir şey var? Ya niye insanlarda böyle bir algı var? Bıyık yani. Kaba sakal.
Soyadımın dalga geçilecek hiçbir yanı yok. Ama benim gereksiz bir öğretmenim vardı. Bana her seferinde derdi ki Burcu Erkol. Hmm, Erkol, Ermiş kol. Bu komik mi? Kol böreği geliyor aklıma derdi. Mal.
Arkadaşım olup hala soyadımı bilmeyen çok insan var. Çünkü çok dalga geçiliyor. Bu arada soyadım Gök Bulut. İlkokulda, lisede falan Göt Bulut derlerdi. <laughs> Aslında komik bir şey değil ama ne yapabilirim yani. Dalga geçiyorlar. Atalarımız koymuş.
Bu belki de en çok benim başıma geliyordur. Soyadım Tatlıcan. Ama bunu çoğu kez ilk söylediğimde patlıcan olarak anlıyorlar. Ve tabii ki bu patlıcan olarak tarihe geçiyor. Patlıcan aşağı, patlıcan yukarı. Baktım ulan.
Okulda böyle dalga geçerdik. İşte öğretmen yoklama alırken falan soyadını söylerdi. Komikse gülerdik falan. Benim soyadımda bir sorun yok. Soyadım Avcı. Ama bir arkadaşım vardı. Soyadı Geçirgen'di. Gerçekten mükemmel bir soy isim. <laughs> Hadi bay.
Ya aslında öyle dalga geçilecek bir soy ismim yok. Onu insandan beşini çevirsen ya Yılmaz ya Güçlü zaten. Ama illa dalga geçecek bir şey bulacaklar ya. Soyadın kadar güçlü müsün? seksen üçlüyüm Ayşenur güçlüyüm. Eğleniyorsunuz mu?
O sıkıntı bende de var. Soyadım Kavuk ama tavuk diyen arkadaşlarımız var. Kavun diyenler var. Sonuçta bu soyadımız bizim tercihimiz değil. Onun için insanlar soyadıyla barışık olması lazım. Ben bazen gülüyorum. Kötü günümdeyse de ters diyorum. Böyle yani.
Valla benim soyadım Kaptan. Koridorlarda genelde hu hu çekilin yoldan geliyor Selma Kaptan diye saçma sapan bir şeyler kopuyor. Dönüyorum. Çak kanki. Pis ergenler ömrümü yediler.
Soyadımın gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Öztürkoğlu. Ama bana sınavda çok zorluklar yaşatıyordu. Sadece son iki kutu boş ne ya? Hepsini dolduruyordum. Onu kodlamak.